Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Sizler için bugün 4 maç belirledim. Bunlara analiz yaptım arkadaşlar. Vereceğim tek maç şeklinde değerlendirebilirsiniz. Sizler de kombi şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Benim tek başıma Beşiktaş Göztepe maçıdır. Diğer maçları da sizler için yorumlayacağım. O maçları da oynamak isteyen kardeşlerim varsa değerlendirebilirler arkadaşlar. Kombi şekilde iki tane kombi şekilde yaptım. Onları da o şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarım değerlendirebilirler. Geçelim maçlarımıza. Saat 4'te arkadaşlar iki maçımız. Diğer iki maçımız da 7'de arkadaşlar. Galatasaray maçı saat 4'te. Yeni Malatya kendi evinde Galatasaray ayarlıyor arkadaşlar. Yeni Malatya 3.50 0-3.40 ikisinde 1.67 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.62'lik gibi bir oran açmış arkadaşlar. Karşı gol oranına 1.60 yokuna da 1.90 oran açılmış arkadaşlar. Galatasaray baktığımızda 3. sırada, Yeni Malatya 9. sırada arkadaşlar. İç sahada Yeni Malatya 9 maçta 5 galibiyeti var. 3 beraberliği, 1 mağlubiyeti var. 16 atıp 9 gol yemiş. Galatasaray ise 9 maçta 5 galibiyeti var. Beraberliği yok, 4 mağlubiyeti, 16 atıp 11 gol yemiş. Son iki maçını Yeni Malatya kazanmış içeride dışarıda. Galatasaray'da son maçını farklı bir şekilde kendi evinde kazandı arkadaşlar. Deplasmanda maç kazanamıyor arkadaşlar. Son maçlarında beraber bitmiş bu maçları. Galatasaray'ın evinde 1-0. 2019'da da 2 sene önce de 1-1 berabere kalmış arkadaşlar. Bu maç arkadaşlar gönül rahatlığıyla ben arkadaşlar 3.5 alt şeklinde sizlere veriyorum. 1.32 orandan 3.5 alt oynayabilirsiniz. 2.5 alt şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Fazla gol olacağını düşünmüyorum maçta. 1-0 ya da 1-1 bir skorla 2-0 da bitebilir. 3.5 alt idealdir. 1.32 orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı 1.5 alt da alabilirsiniz şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ben maç sonucu 2 düşünüyorum. 1.60 oranından oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oynamak isteyenler Galatasaray galibiyeti alabilirler. Galatasaray Beşiktaş'ın oynadığı maçta bence erken oynanan maçta bence hata yapmayacaktır. Kazanmaya çalışacaktır. Kazanacaktır da. Bu maça 3.5 alt ideal arkadaşlar. 1.32 orandan. Denizlispor Karagümrük maçı arkadaşlar. Denizlispor'a 2.40 0.325, ikisinde de 2.15 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.52 oran açılmış arkadaşlar. Karşı gol oranına 1.48 yok oranında 2.10 oran açılmış. Denizlispor'a baktığımız zaman son sırada 14 puanda, Karagümrük 8. sırada arkadaşlar. İç sahada Denizlispor 9 maçta 1 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet var. 4 atıp 11 yemiş arkadaşlar. Karagümrük ise 10 maçta 2 galibiyet, 3 beraberliği, 5 mağlubiyeti var. 14 atıp 25 gol yemiş. Denizli bu maçı yen takdirde arkadaşlar 18 puanda yine bir çıkma eğrisinde olacaktır. 3. sıraya 19 sıraya gelecektir. Bir dahaki hafta çıkacaktır.
Yani zor, son maçları çok çok kötü. Fatih Karagümrük son maçında Beşiktaş'a karşı 4-1 yenildi ama iyi bir oyun sergiledi. Ondaki maçları kazandı arkadaşlar. İki içeride dışarıda. 2006'da oynanmış Denizli kazanmış arkadaşlar. Ben Fatih Karagümrük'ün yenileceğini düşünmüyorum. Denizlispor çok kötü. Kümeye gidiyor arkadaşlar. Yani bu maçta da bir refleks göstermezse gerçekten çok kötü olacaktır. İsteyenler yüksek orandan 2.5 gol şeklinde alabilirler. 1.52 oranı var. Gayet güzel. Ben maça karşı gol var diyorum arkadaşlar. İki takım da gol atar arkadaşlar. Denizli'de, Can Avli'de bence gol ve goller bulacaktır. 1.48 orandan karşı gol var şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler de yüksek orandan dediğim üzere 2.5 gol tercihinde değerlendirebilirler. Saat 7'deki maçlara geçelim arkadaşlar. Gaziantep Hatayspor. Gaziantep'e 2.40 0-3 10 ikisinin 2.25 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.62'lik gibi bir oran açmış arkadaşlar. Karşı gollerine 1.52, yok ona da 2 oran açılmış arkadaşlar. Gaziantep 4. sırada, Hatay 7. sırada arkadaşlar. Gaziantep kendi evinde 9 maçta 6 galibiyeti var. 19 atıp 9 yemiş. Hatay'da 9 maçta 4 galibiyeti var. 11 atıp 14 yemiş arkadaşlar. Son maçında Gaziantep kaybetmiş. Kendi evinde kazanmış. Hatay'da son maçında kaybetti. Yeni Malatya deplasmanda kazandı 2-0. Almanya maçlarda geçen sene 2 sene önce 5-4 bitmiş arkadaşlar. Gollü geçmiş. Bu maçta da gollü bir seyir olabilir arkadaşlar. Ben bu maçta da gönül rahatlığıyla Hatayspor'un yenileceğini düşünmüyorum. 0-2 çifte şans idealdir. 1.32 oranı var. 1.32 orandan Hatayspor'un yenileceğini düşünmüyorum. Hatayspor galibiyette yüksek orandan 2.25'ten alabilirsiniz arkadaşlar. Hatay gerçekten çok iyi bir takım. Toplu bir takım. Güzel oynuyorlar oyunlarını. Hiç de şey yapmıyorlar. Bu maçı isteyenler de yüksek orandan hani 1.52 orandan karşı gol var şeklinde değerlendirebilirler arkadaşlar. Galatasaray maçına da 2-3 gol şeklinde de alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unuttum. 2-3 gol şeklinde 1.75 orandan fazla gol olmaz. 1.75 orandan yüksek orandan değerlendirebilirsiniz. 3.5 alt tercihinde ben bulunduğum maç arkadaşlar. Geçelim tek maçımıza, Beşiktaş Göztepe arkadaşlar. Bugünkü maçımız Beşiktaş 1.35 oran açmış 0'a 4. İkisinde 4.75 oran açmış. 2.5 gol üstüne 1.42 oran açmış arkadaşlar. Karşı gollerine 1.60, yok ona da 1.90 oran açmış arkadaşlar. Baktığımız zaman Beşiktaş lider. 19 maçta 13 galibiyet, 2 beraber 4 mağlubiyeti var. 45 atıp 22 gol yemiş. En çok atan yiyen bir ekip arkadaşlar. En az da yiyen bir ekip. Kendi evinde Beşiktaş 9 maçta 7 galibiyet, 1 beraber 1 mağlubiyet, 23 atıp 4 gol yemiş arkadaşlar. Göztepe ise 9 maçtaki galibiyeti 4 beraberliği 3 mağlubiyeti var. 9 atıp 11 yemiş arkadaşlar. Son 3 maçını Beşiktaş kazanmış. İçeride dışarıda görüyorsunuz ki Göztepe'de son 2 maçını kazanmış arkadaşlar. Beşiktaş'ın evinde Beşiktaş 3-0 1-0 kazanmış. 5-1 kazanmış. 3 3 sene önce yaklaşık. Göztepe kendi evinde kazanmış 2-1 Beşiktaş'a karşı. Bu maçta geçen hafta gol yedi arkadaşlar. Beşiktaş Fatih Karagümrük'te penaltıdan falan. Yani bu maçta çekişmeli geçer bir penaltı olur. Yine karşı gol olabilir arkadaşlar. Ben maç arkadaşlar 2.5 gol üstü. Beşiktaş her maçta 3 golden aşağı gol atmıyor. Son maçlarını zaten görüyorsunuz bunları. En son maçta 4 attı. Ama kendi evinde 2 golden az atıyor. Çaykur Rizespor 6 gol attı. Bu maçta açılırsa, Beşiktaş açarsa, erken bir gol bulursa 2.5 gol üstünden çok rahat bir şekilde gider arkadaşlar. 1.42 orandan 2.5 gol istiyorum. Yüksek bir tercihte sizler için 1 ve Beşiktaş galibiyeti ve 2.5 gol üstü 1.80'lik çok temiz bir oranı var. O şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler de 1 ve 4.5 alt şeklinde de alabilirler. 4 gol canı olabilir arkadaşlar. Ama 1 ve yüksek orandan bakın. 1 ve 2.5 gol üstü. Diğer bir yüksek oran benim nacizane 3.5 gol üstüne gitme olası düşünüyorum. 1 ve 3.5 gol üstü 1.2.75'lik temiz bir oranı var. Bu şekilde de alabilirsin. Tek maçımız Beşiktaş Göztepe'dir. Tekrardan söylüyorum. O maç 2.5 gol üstü. İsterseniz de değişik bir şekilde Beşiktaş galibiyeti ve 2.5 gol üstü şeklinde de alabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü kombinlerimi böyle yaptım arkadaşlar. Denizli Fatih Karagümrük 0 geçici 1.30 oran Beşiktaş galibiyeti ve 2.5 gol üstü 1.80 2.34'lük oran yaptı. Bu şekilde bu kombini değerlendirebilirsiniz. Diğer bir kombinde 1.78'lik bir kombin arkadaşlar oran. Beşiktaş galibiyeti 1.35, Hatayspor yenilmez 0.2 şans 1.78'lik temiz oranı var. Bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Maçlarımız pazar itibariyle bu şekilde. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Videoma mesaj açısından like atmayı unutmayın. Abone olmayan kardeşlerim de bizlere abone olup bizleri takip edip kazanabilirler arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerim de kanalımıza abone olabilirler arkadaşlar. Abone olurlarsa çok mutlu oluruz arkadaşlar. Takipte kalın. Herkese tekrardan bol şanslar. Güzel hafta sonları diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.